Benim yerime de oyna. Helal olsun, helal olsun. Helal olsun Posof, helal olsun.
Sağ olun, var olun gençler. İnşallah bir dahaki sene görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet, Posof şenlikleri gördüğünüz gibi değerli dostlar güzel bir halayla sona erdi. İnşallah başka bir sefere diyelim. Şenlikler, bu güzel şenlikler devam eder. Bu sene gerçekten muhteşem oldu. Hava güzeldi. Katılım da güzeldi. Ve çok çevre ilçelerden, illerden gelenler vardı. Gurbetten bilhassa çok gelen vardı. Bu güzel şenlikte emeği geçen başta belediye başkanımıza, yine kaymakamlığımıza ve tüm yetkililere, tüm Posof halkına ve çevre halka, sanatçılarımıza, değerli sanatçılara teşekkür ediyoruz. Bu güzel şenliği sizler için Şekeroğlu çekmeye çalıştı. İnşallah güzel anlar geçirdik. İnşallah Rabbim böyle güzel anlarımızı daim eylesin. Nice güzel şenliklere bizleri ulaştırsın diyoruz. Posof'tan herkesi selamlıyoruz. İnşallah seneye gurbette olan kardeşlerimiz gelemeyenler de gelme imkanı bulur. Bu güzel şenlikten istifade eder diyoruz. Evet, şenlikler gördüğünüz gibi Posof'un hemen kıyısında, mesire alanında gerçekleşti. Güzel bir şenlik oldu. Evet, emeği geçen tekrar herkesten Rabbim razı olsun diyoruz. Ve Posof'tan herkesi selamlıyoruz. Selamünaleyküm. Yola. Evet, Posof'ta gördüğünüz gibi sadece şenlik değil. Ya dostlar, burada evet sadece şenlik değil, gördüğünüz gibi Posof seyranında Posof yöresel yemekleri, yine Seyran'da pazar, Seyran'ın pazarı vardı. Güzel ürünler sergileyen, yemekler sergileyen ustalar vardı. Biz de istifade ettik. Pestil aldık. Posof pestili biliyorsunuz çok meşhurdur. Yine Posof yöresine ait güzel ürünler de vardı. Peynir ve çeşitli ürünler mevcuttu Seyran'da. Evet. Güzel bir şenlik oldu. Bir taraftan gördüğünüz gibi kafeteryalar, çay bahçeleri her tarafta var. Evet. <laughs> Evet, değerli sanatçılar, ustalar da bu şenlikte vardı. Posof'un tanıdığımız değerli şair kardeşimiz de, Naci Ustamız da şenlikteydi. Sabah görüştük.
Evet, sabah yalnız türkü söyleyecekti. Biraz sabah çok gürültülüydü. Dedim Naci Usta biraz sakinleşsin ortam. Şu an sakinleşti. Naci Ustamızdan şu an Posof halkı izliyor. Bir türkü bekliyoruz. Eğer türkü söylerse çay bizden. <laughs> Evet. Şu an sakinleşti. Onun için şimdi iyi gider biraz.
Bugün beni söyletmeyin, yüreğimde yarayım. Sen bana ne eyledin felek, perişan eyledin felek. Yüreğimi dağlayayım, seller gibi çağlayayım.
Eyvallah.
Ben kuzumu kurda verdim, durun bugün ağlayayım. Sen bana ne eyledin felek, perişan eyledin felek. Sen bana ne eyledin felek, perişan eyledin felek.
Evet. Feryadi'den de isteriz.
İçimde yara var, derinden derin. Sarmazsan bir bela, sarsan bir bela. O muhannet dostum gidip yüzünü görmezsen bir bela,
Çok var ol.
görsem bir bela. İrtibatsız kul gidip yüzünü görmezsen bir bela, görsem bir bela.
Çok var ol.
Arslı çoban oğlu gözlerim yaşlı, zalime sır vermeyin, yürek taştır. Vallahi bu dünyanın ne sonu boştur. Görmezsen bir bela, görsen bir bela.
Eyvallah. Çok var ol.
Vallahi bu dünyanın ne sonu boştur. Görmezsen bir bela, görsen bir bela.
Eyvallah. Çok var ol. Naci Ustam. Eline gönlüne sağlık. Mendu sanatçı selam söylüyor.
Eyvallah, eyvallah.
Çok sağ ol diyor.
Herkese selam olsun.
Eyvallah. Aleyküm selam. Ustalar 3 çay alabilir miyiz? 3 çay. Ha, 3 çay.
Alalım.
Evet, evet. Ben de ustam gördüğün gibi güzel şenlikler güzel sona erdi. Güzel oldu. Sizleri de beklerdik. Gurbette olan çok hemşehrilerimiz maalesef gelemedi birçoğu. İnşallah seneye güzel şenliklerde gurbette olan herkesi bekleriz. Evet, biz de Şekeroğlu olarak gurbette olan hemşehrilere canlı yayına bu güzel şenliği aktarmaya çalıştık. İnşallah beğenmişsinizdir. Biz sizi tekrar Posof'tan selamlıyoruz. Başka bir çekimde görüşmek üzere diyelim. Hacı Ustam tekrar sağ ol. Posof'tan herkesi selamlıyoruz.
Şey, benden de selam olsun herkese.
Eyvallah. Bugün şenlik güzeldi.
Posoflulara, yurt dışında olanlara, herkese.
Eyvallah. Eyvallah. Çok sağ ol.
Gurbette olanlara, herkese buradan selamlarımı gönderiyorum.
Çok sağ ol. Ben şu an canlı yayından birazdan Naci Usta'yı ben video olarak çekeceğim. Daha kaliteli çıksın diye, daha kalıcı olsun diye. Böyle değerli sanatçılarımız inanın her köyde var Posof'ta. Biz de fırsat buldukça çekmeye çalışıyoruz. Naci Ustamız tanıyan bilir. Posof'un Savaşır yeni eski ismiyle Çançak köyündendir.
Savaşır. Ancak
Sizleri selamlıyor. Yine abimiz de Çançaklısı. Evet. Herkesi selamlıyoruz.
benden de selam olsun.
Evet, şenlik gördüğünüz gibi bitmesine rağmen millet dağılmadı. Piknik yapmaya, çaylarını içmeye devam ediyorlar. İnşallah başka bir şenlikte değerli dostlar görüşmek üzere. Herkesi selamlıyoruz. Posof'tan tüm gurbetellere selamlar diyelim.